Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Tabii sen Valencia'yı yakından takip ettiğimiz için belki dünya performansına şaşırıyor oluyor. Tabii Valencia dünyada, Avrupa'da bilinen bir oyuncu ama hani ligimiz ne kadar takip ediliyor, takip edilmiyor bilmiyorum. Şimdi o yüzden yurt dışındaki birçok hesabın verdiği işte Valencia ile ilgili olumlu tepki biraz da bu yüzden. Şimdi biz Valencia her hafta izliyoruz ve bunları sürekli yaptığı için ben şaşırmıyorum. Birincisi bu. İkincisi <clears throat> Güney Amerika takımlarında yani gerek Brezilya olsun, Şili olsun, Peru olsun, Bolivya olsun, Arjantin olsun, Ekvator olsun. Her zaman öyle ya da böyle tabii sayıları takımına göre değişmekle beraber yetenekli oyuncuları oluyor. Belki bu Ekvator'da 3'tür, 4'tür, Arjantin'de 7-8'dir. Dolayısıyla genel sıkıntılar biraz da takım olabilmek, kolektif oyunu oynayabilmekle alakalı. Bu takımın liderinde Valencia olduğunu gördük. Eğer kolektif bir oyun anlayışı ortaya koyarsa Ekvator, turnuvada ilerleme ihtimali var ama bu maçın da bir kıssası olmadığını söyleyelim. Niye? Şimdi tabii hani rahat geçti ama 2-0 bitti maç. Arada çok ciddi seviye farkı olmasına rağmen 3'ü 4'e gidemedi.
Gidebilecek pozisyonları vardı.
Gidemedi.
Gidemedi.
Öyle ya da böyle baktığında hani dediğim gibi Katar, hani baktım tüm oyuncuları kendi liginde oynuyor bildiğim kadarıyla. Herhangi bir dışarıda öyle tecrübeli yurt dışında oynayan bir oyuncusu da yok.
Evet.
Yani bu gayet doğal seviye farkı olması ve bu seviye farkına rağmen de iki tane net pozisyonları var. Oyun evet kötü ama Ekvator'la alakalı bence biraz daha beklemek lazım. Yani bu şey hani Valencia için tabii ki çok güzel. Yani seviniyoruz ülkemizde oynayan bir futbolcunun bu kadar dünya gündeminde yer alması.
Jorge Jesus'a nereden buldun bu adamı demişlerdi. Herkesi utandırdı, dünya devine gidiyor. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un sezon başındaki tartışmalı transferlerinden birine dünya ünlü Avrupa devi talip oldu. Kısa sürede gösterdiği performansı hakkındaki eleştirileri yok eden oyuncu Jorge Jesus'un göğsünü kabartmıştı. İşte flash transferin detayları. Jorge Jesus'un vazgeçilmezi olan o isim Lincoln Henrique. Fenerbahçe'ye transfer olduğu dönemde Porto'nun da gündemine gelen 24 yaşındaki Brezilyalı futbolcu Portekiz devinin endişeleri üzerine Sarı lacivertlerin yolunu tutmuştu. Jorge Jesus'la birlikte seviye atlayan oyuncu da Porto'nun endişeleri tamamen ortadan kalkarken Avrupa devinin ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin kapısını resmi teklifle çalacağı aktarılıyor. Fenerbahçe'nin 3,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna kattığı Lincoln için talep edeceği bonservis bedeli şimdiden merak konusu oldu. Fenerbahçe formasıyla bu sezon tüm kulvarlarda 22 maça çıkan Lincoln Henrique 2 gol atarken 6 asistlik performans sergiledi. 24 yaşındaki futbolcunun sarı lacivertlerle 2025-2026 sezonu bitimine kadar sözleşmesi bulunuyor.
Arda Güler paylaşılamıyor. Bir dev talip daha çıktı. Bu sezon gösterdiği performansla taraftarını mutlu etmeyi başaran Fenerbahçe'de süre bulan her oyuncunun gösterdiği performans taraflı tarafsız herkesin takdirini topladı. Sarı lacivertlerde bulduğu forma şansını iyi değerlendiren isimlerden biri de Arda Güler oldu. Geçtiğimiz sezon özellikle İsmail Kartal döneminde sık sık forma şansı bulan 17 yaşındaki yıldız bu sezon Jorge Jesus'un da değerlendirdiği isimlerden biri oldu. Genç futbolcu Sarı lacivert takımda gösterdiği başarılı performansla A milli takıma kadar yükselmeyi başardı. Arda geçtiğimiz cumartesi günü Gaziantep'te oynanan Çekya maçıyla ilk kez milli formayı terletti. Sergilediği etkili futbolla Fenerbahçeli taraftarların sevgilisi olan Arda Güler Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekiyor. Paris Saint-Germain, Milan ve Napoli derken Arda Güler için transfer iddialarına bir Avrupa devi daha katıldı. Alman ekibi Borussia Dortmund'un da 17 yaşındaki orta saha için devreye girmek üzere olduğu vurgulandı. Oyuncu için rakam hazırlanma aşamasında olduğu belirtilirken devre arasında Sarı Lacivertli kulübünün kapısının çalınabileceği aktarılıyor. Bu sezon Sarı Lacivert formayla 13 maça çıkan Arda 3 gol ve 1 asist kaydetti. Arda Güler'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Serdar Dursun'un bir sonraki durağı belli oldu. Fenerbahçe'den Serdar Dursun'un hayallerini yıkan bir hamle geldi. Düzenli forma şansı bulamadığı için takımdan ayrılmak isteyen tecrübeli forvet Almanya'ya dönme planları yapıyordu. Schalke ile anlaşan Serdar Dursun da Fenerbahçe kirli oyunu bozunca işler karıştı. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonun en skorer ismi olan Serdar, Jesus'un gelişiyle gözden düşmüştü. Düzenli forma giymek istediğini ve bu sebeple Sarı lacivertlerden ayrılmak istediğini yönetime bildiren Serdar Dursun'un transferi Schalke'nin kurnazlığına takıldı. Serdar Dursun, Schalke ile her konuda anlaşırken Alman ekibinin bonservis ödemeden transferi gerçekleştirme hamleleri ayyuka çıktı. Durumun farkına varan Fenerbahçe, Serdar Dursun'u Schalke'ye göndermekten vazgeçti. Sarı lacivertlerde 1,5 yıl daha sözleşmesi bulunan Serdar Dursun için Alman kulübüyle temasları aniden kesen Fenerbahçe, deneyimli golcüsünü Arap Yarımadası'na göndermek için menajerlere tam yetki verdi. Serdar Dursun bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda 12 maça çıkarken 2 gol ve 2 asisti katkı sağladı. Osayi'ye transfer freni. Fenerbahçe'nin 24 yaşındaki Nijeryalı futbolcusu Osayi Samuel'in menajerinin Fenerbahçeli yöneticilerle görüşerek ayrılık talebini ilettiği ifade ediliyor. Geçtiğimiz sezon özellikle Vitor Pereira döneminde sağ beke çekilen oyuncu, İsmail Kartal döneminde ise çok başarılı bir performans sergilerken bu sezon Süper Lig'de sadece 3 maçta ilk 11'de forma şansı bulabildi.
Yıldız futbolcunun bu durumdan rahatsız olduğu ve sürekli forma giymek istediği öğrenildi. Ancak hem Fenerbahçe yönetimi hem de teknik direktör Jorge Jesus'un Bright Osayi Samuel'in ayrılığına soğuk baktığı belirtiliyor. Portekizli hocanın yoğun takvimde genç yıldızı mutlaka kullanmak istediği ve yönetime bu şekilde bir rapor verdiği gelen bilgiler arasında. Bu anlamda oyuncunun takımdaki geleceği büyük merak konusu haline geldi. Osayi Samuel 28 Ocak 2021 tarihinde Fenerbahçe ile anlaşmaya varmıştı. O tarihten bu yana Fenerbahçe formasını terleten futbolcu özellikle son sezonlardaki performansıyla taraftarların sevdiği isimlerden birisi haline geldi. Osayi Samuel ana mevki olarak orta sahanın sağında görev alıyor. Ayrıca sağ bek pozisyonunda da oynayabiliyor. Futbolcu başarılı performansıyla yakın zamanda ülkesi Nijerya'nın milli takımına davet edilmişti. Fenerbahçe top başı yapıyor. Sakatlıkları nedeniyle takımdan uzak kalan futbolcular hafta başından bu yana Samandıra'da çalışmalarını sürdürüyor. Luan Peres, Lincoln Henrique, Gustavo Henrique, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Eğribayat bir yandan tedavilerine devam ederken antrenman eksiğini de kapatmaya çalışıyor. İskoçya ile oynanan milli maçta hafif sakatlık yaşayan Ferdi Kadıoğlu'nun tedavisinin tamamlandığı ancak tedbir amaçlı bir süre dinlendirilebileceği öğrenildi. Enner Valencia ve Michy Batshuayi ise ülkelerinin Dünya Kupası'ndaki durumlarına göre hazırlıklara katılacak. Diğer yandan Fenerbahçe, İspanyol takımları Rayo Vallecano ile 30 Kasım'da, Villarreal ile 3 Aralık'ta İstanbul'da hazırlık maçı yapacak. Aranın sona ermesine kadar 2 veya 3 maç daha yapmayı planlayan Sarı Lacivertli ekibin hazırlık takviminin kısa süre içinde netleşmesi bekleniyor.